Adana'da Yükseköğretim Kurumları sınavı için bir dakika kala yanlış okula gelen genç sinirlenerek giriş kağıdını yırtarak uzaklaştı. Ülke genelinde olduğu gibi Adana'da da üniversite adaylarının katıldığı Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan Temel Yeterlilik Testi bugün on on beş itibariyle başladı. Sınavın gerçekleştirileceği binalara saat ondan sonra adaylar alınmadı. Adana'da kapıların kapanmasına beş dakika kala sınava girecek adaylar koşarak içeri giriş yaptı. Sınava gireceği okulu bulamayan bir gençse yanlış okula geldiği için sınava alınmadı. İsmi açıklanmayan yanlış okula gelen genç sınav giriş kağıdını yırtarak bölgeden uzaklaştı.
Fevzi Çelik burada değil.
Fevzi Çelik yukarıda Yeşilyurt.
Serin Evler Mahallesi'nde. Serin Evler Yüreğir'de.
Yüreğir, Yüreğir. Sen nereye geldin?
Yanlış gelmişsin Yüreğir'de.
Abi haritaya yaz.
Bak kardeşim bak Ada, e, Adana Yüreğir diyor Fevzi Çelik Ortaokulu.
Haritada
Serin Evler Mahallesi'nde.
Tamam da telefondan haritada baktığınız zaman burayı gösteriyor yer olarak.
Ya artık e, giremeyeceksin ya. Bir, bir konuşsun arkadaş bak.
Yok, konuşmaya gerek yok.
Hocam geçmiş olsun. Ne oldu?
Ben ta Kabasakal'da oturuyorum.
He.
Mesele ne?
Beni ta yönlendiriyorlar yüreğiyle. Böyle bir kanun mu olur? Böyle bir şey mi olur? Bir sürü okul var bizim o tarafta.
Aynen.
Sen Kabasakal'da oturmana rağmen Yüreğir'de mi okul verdiler sana?
Evet, Yüreğir'de okul verdiler. Yani böyle sistem olmaz olsun. Al.
Geçmiş olsun.